Migrene ve baş ağrısına ilaçsız doğal tedaviler. Eğer migren ya da baş ağrısından müzdarip olmaya eğilimli biriyseniz, günlük hayatınızda bu doğal çözümleri dahil etmek hem onu önlemek hem de karşılaştığınızda rahatlamak için size kurtarıcı olacaktır. Kafanın arkasında veya şakakta zonklayıcı bir ağrı olarak başlar. Başın bir tarafına ya da tümüne yayılır. Gözlerde başlayıp kafa arkasına kadar uzanan ağrı çubuğu şeklinde yerleşir. Migren ağrısı boyundan aşağı omuza, bazı durumlarda vücudun aynı tarafındaki kola ve bacağa vurabilir. Baş ağrısı şiddetlendikçe göz altları kararır. Tüm dünyada hekime başvurularda en sık dile getirilen rahatsızlıkların başında gelen migren, Türkiye'de kadınların yüzde yirmi ikisini, erkeklerin ise yüzde on birini etkiliyor. Migren hastalığı nörolojik bir rahatsızlıktır. Hastalığa yakalanan kişilerin beyninde bulunan kimyasal maddelerin eksilmesi ya da etkinliğini göstermemesi gibi durumlarda ortaya çıkar ve kişinin şiddetli baş ağrısı çekmesine sebep olur. Migren ağrısını hafifletecek tavsiyeler. Migren hastalarına öncelikle önerilecek şey sudur. Çok fazla su tüketmeleri gerekmektedir. En az günde iki iki buçuk litre su tüketmeleri gerekir. Migren ataklarının başlayacağının anlaşılacağı zaman şakaklara yapılan masaj hastaları çok rahatlatacaktır. Migren ağrıları kendini gösterdikten sonra yapılması gereken şey ise vücudun sıcak, baş bölgesinin ise serin tutulmasıdır. Migren ağrıları ışıklı ortamlarda daha çok kendini göstermektedir. Hastalığı başlayacağını hissettiğiniz durumlarda karanlık bir ortamda dinlenmenizi öneririz. Migren ağrısını hafifletmek için limon ve zeytinyağı. Zeytinyağında bulunan yağ asitleri doğal iltihap önleyici gibi davranır ve migren ağrısını tedavi etmek için idealdir. Aynı zamanda limon suyu da zeytinyağının etkisini güçlendirmektedir. Bunun için ihtiyacınız olan iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı limon suyu. Öncelikle zeytinyağını ve limon suyunu iyice karışana kadar karıştırın. Ağrının ilk işaretlerinde bunu için veya önleyici bir tedavi olarak aç karnına haftada en az üç kez tüketin.
Migren tedavisinde kullanılacak ikinci bir yöntem ise zencefil ve limon çayı. Zencefil, ağrı kesici ve iltihap önleyici özellikler veren gingerol olarak bilinen aktif bir madde içerir. Bu, limondaki besin maddeleriyle birlikte kan damarlarının rahatlamasına yardımcı olur. Böylece şiddetli baş ağrılarını kontrol eder. İhtiyacınız olan malzemeler: bir bardak su, bir çay kaşığı rendelenmiş zencefil kökü, yarım limonun suyu. Öncelikle suyu kaynatın. Rendelenmiş zencefili ve limon suyunu ekleyin. beş dakika bekletin ve ardından süzün. Daha sonra hazırlamış olduğunuz bu çayı yudum yudum için. Gün içerisinde iki üç defa tüketebilirsiniz. Bu tavsiye ve tarifleri uygulayarak baş ağrısından tamamen kurtulabilir veya en kötü ihtimalle büyük oranda ağrılarınızı hafifletebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizleri mutlu eder misiniz? Sağlıcakla kalınız.